13 yıllık serüvendir Ufka Yolculuk. 13 yıl önce samimiyetle atılmış küçük bir adım, bugün milyonlarca kalbe dokunan büyük bir yolculuğa dönüştü. Ufka Yolculuk. Her yıl farklı bir tema, insana değer katan ve hayatına yön veren konularla. Bu yolculuk seni hem kendi benliğinle hem de en derin değerlerinle buluşturuyor. Öyle bir yol ki, yola çıkmak isteyene kapılar sonuna kadar açık. Bu ufukta binlerce gönüllünün emeği, gayreti, fedakarlığı var. Gece gündüz demeden tek bir niyetle çalışıyorlar. Allah rızası. Hiçbir beklenti olmadan iyilik ve samimiyetle doğru bilgiyi ulaştırma gayesiyle. Ufka Yolculuk, çocuklardan gençlere, anne babalardan öğretmenlere, dede ve ninelere kadar herkesi kucaklayan kapsayıcı bir serüven. Öyle bir yolculuk ki 7'den 70'e herkes aynı heyecanı paylaşıyor. Herkesin kendinden bir parça bulduğu, herkesin değerli hissettiği bir buluşma. Bugün dönüp baktığımızda on binlerce okul, yüz binlerce gönüllü, milyonlarca katılımcı. Ama hepsinden öte bu yolculuğun kalbi samimi yüreklerin ortak duası ve gayretiyle atıyor. Bir iyilik hareketi, bir öğrenme seferberliği, bir gönüllülük buluşması. Kitap okutuyor ve insana dokunuyor. 13 yıldır aynı niyet, bitmek bilmeyen samimiyet, daima artan heyecan ile insana değer katmaya devam ediyor.